Acı getirenlerle Beyza'yı öldürenler aynı kişiler.
Dünyanın en tehlikeli örgütü. Haritacılar.
Güçlü bir Türkiye haritacıların hiçbir zaman işine gelmez.
Kısasa kısas. Onlar bize vurduysa biz onlara daha sert vuracağız.
Tekrar hoş geldin Akıncı.
Konumuz Türkiye. Bu gece daha sert oynamalıyız Korhan. Daha sert vurmalıyız.
Bir ölüyü tekrar öldüremezsin çakal.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.